Bakın arkadaşlar. Ben Tahir Kum şahittir. doksanlı yılların başından beri bu hakemleri takip ederim. Hakem seminerleri, hakemlere ilgi duyarım. Hatta bir sezon zannedersem Mustafa Çulcu Merkez Hakem Kurulu Başkanıydı. kırk kadar hakem vardı. kırk hakemle o zaman böyle dijital medya bu kadar yoktu. Tek tek röportaj yapmıştım. Yani arabasını, evini, yemesini, içmesini, eğitim hayatını, çoluğunu, çocuğunu hepsini tek tek tanıtan bir yazı dizisi yapmıştım. Hakem alemini iyi bilirim. Şimdi hakem deyince özel hayatına çok dikkat etmesi gerekir. Yediğine içtiğine dikkat etmesi gerekir. Gittiği lokantaya dikkat etmesi gerekir. Kendini koruması gerekir. Nasıl Anayasa Mahkemesi üyeleri, Yargıtay üyeleri hayatlarına dikkat ediyorlarsa hakemin de kendini koruması lazım, dikkat etmesi lazım, özen göstermesi lazım. Fakat bu arkadaşlar geldiler, bir sekiz Mart'ta geldiler, bir de şimdi geldiler. Böyle Türk hakemini temizlemek niyetiyle geldiler. Burada çok büyük bir pislik var, büyük ortalık çok perişan. Biz buraya geldik. Buradaki pislikleri temizleyeceğiz. Kendi ağızlarıyla, kendi ifadeleriyle temizlemeye geldiler. Peki, güzel. Şimdi arkadaşlar bu geçtiğimiz haftanın içinde bir Süper Lig hakemi, Süper Lig'de böyle her hafta önemli maçlarda görev alan ki bugün de maçı vardı bu arkadaşın. Kuşadası'nda polis çevirmesine takılıyor. Polis arabayı durduruyorlar bir polis kontrol noktasında. Demek ki bir ihbar var veyahut da polis tesadüfen mi? Bu hakem bekar bir hakem. Yanında bir kadın var. Arama yapılıyor. Arabada yasaklı madde bulunuyor. Hakem artık aralarında nasıl bir konuşma geçiyorsa kadın o yasaklı maddenin kendisine ait olduğunu söylüyor. Üstleniyor bu işi. Bu yasaklı madde bana ait diyor.
Hakemi kurtarmak için mi diyor?
Herhalde. Sonra hakem Riva ile temas kuruyor. Benim başıma böyle bir iş geldi diyor. Durum bundan ibaret. Artık Riva'da kimle temas kuruyor? Futbol Federasyonu yöneticileriyle mi yoksa Merkez Hakem Kurulu Başkanı'yla mı? Daha doğrusu Merkez Hakem Kurulu Genel Müdürü'yle mi? Orasını tam bilmiyoruz. Ve bir şekilde bu orada bu konu örtülüyor, kapatılıyor. Yani bu iş resmi kayıtlara, tutanaklara geçmiyor. Şimdi Kuşadası Emniyet Müdürlüğü de bence bu konuyla ilgili mutlaka bir açıklama yapmak durumunda. Bu konu yarın daha da bence büyüyecek. Yani normalde bu var ya bak, hani doksan altı yılında Kasım ayında hatırlarsınız bir futbolda bir şey, siyasette bir Susurluk kazası olmuştu. Çok Türkiye'deki yani bir takım böyle yeraltı dünyasındaki işleri de ortaya dökmüştü Susurluk.
Bir kamyon nelere şey olmuştu değil mi?
Bu işte futbolun Susurluğudur.
Bir kere böyle bir işe bulaşmış bir hakemi siz niye kurtarmaya çalışırsınız? Niye aklamaya, temizlemeye çalışırsınız? Bir. Bu hakem nasıl kendisinde böyle bir cesaret buluyor da Futbol Federasyonu'nu arıyor veya Merkez Hakem Kurulu Genel Müdürünü arıyor. Böyle bir durum bu şekilde oluyor.
Beni kurtarın diyor.
Bu Riva ile Kuşadası arasındaki bu telefon diplomasisi veya bunlar nasıl oluyor ve bu iş nasıl örtülmeye çalışılıyor ve bu adam bugün nasıl çıkıyor, maç yönetiyor. Şimdi onun için bu bu iş böyle, ben bu, bu haftaki benim bu haftaki yazımda yazmıştım.
Bu hakem Kuşadası'nda mı yaşıyor?
Çok nokta atış yapıyorsun şu an.
Bıçak bıçak kemiğe dayanmıştı. <clears throat> Tahir Kum'un haftalardır yazdığı konular. Hakemlerin bir takım işte Kıbrıs'taki görüntüleri. Bu ve buna benzer işler, bu hakemlik işi, bu iş bıçak kemiğe dayanmıştır. Bu arkadaşlar burayı temizlemek için geldiler. Bu her geçen gün iş daha da kötüye gidiyor. Bakın ben
Temizlenmek istenen kişilerle ilgili olarak daha önce böyle ilginç vakalara rastlandı mı?
işte ben o diyorum yani Tahkim Kurulu iki defa, bak Tahkim Kurulu iki defa bu işin görüşmelerini yaptı.
Hani neden temizlenmek istedi?
Duruşma oldu. Tahir Kum bunlara çok şahittir. Merkez Hakem Kurulu Genel Müdürü şöyle bir tane beyaz A dört kağıt önlerine koyamadı. Belge, bilgi, gerekçe bir şey koyamadı. Yani diyemedik ya şöyle bir kusur kabahat yakaladık. Şöyle bir A dört kağıt kağıt koyamadı.
Bu arada tek bir açıklama var. Kimseye açıklama yapmak zorunda değilim dedi Ferhat Gündoğdu.
Ha. Şimdi işte her gün, ya gün geçmiyor ki biz bir skandal haberi duymayalım. Yani
Peki bugün bu olaydan sonra Ferhat Gündoğdu kimseye yine açıklama yapmak zorunda değilim der mi?
abi kendileri bilirler. Bu iş kapanacak bir iş değil. Yarın öbür gün bu iş çok daha da dallanır, budaklanır. Tahir Kum bu hafta yazdı. Dün bizim Türkiye Gazetesi'nde çıktı. Abi Sakarya Adliyesi bir tane hakeme çalışıyor. Yani bütün duruşma salonları
Aslında Ömer abi şöyle pas alayım mı senden bu konuyla ilgili olarak?
Ya onu alma, ben sadece
Sen Kuşadası'ndaki bu e, skandalla ilgili olarak konunun detaylarını aktardım. Bir polis çevirmesinde belki tam olarak anlamayan, hani olay neydi bir daha tekrarlar mısınız diyen olursa diye söylüyorum. Bir çevirme esnasında rutin bir kontrole denk geliyor bir hakem arkadaşımız. Yanında da eşi değil e, bir bayan arkadaş var. Bir kadınla beraber e, arabada yasaklı bir madde bulunuyor. Ve ardından bu yasaklı maddeyi yanındaki hanımefendi ben kullanıyorum diyerek üstleniyor aslında.
yani onu kurtarmak istiyor.
Ardından hakem arkadaşımız da hemen telefonuna sarılıp Riva'yı arıyor ve Riva ile telefon görüşmesinde olayın kapandığı iddia ediliyor.
Ya normalde bir hakem hakikaten yani Riva'dan bu konuda yardım isteyebilir mi ya?
Bu
Ya bu nasıl bir iştir? Nasıl bir girift ilişkiler var? Nasıl oluyor?
Ya Riva'da hakem elinde tesbihle geziyor ya. Böyle dayı tesbihle gezen hakemler var Riva'da. Böyle dayı tesbihler var ya, tesbihle gezen insanlar var ya.
İnşallah
Ya bak,
Mesaj mı veriyor?
ayakkabısının arkasına basmıyorlar canım.
ya bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Mesaj mı veriyor?
Bir günden bir güne bu beğenmediğiniz var ya,
Yumurta topuk falan değildir.
Arkam sağlam benim.
bu beğenmediğiniz Cüneyt Çakırlar, Fırat Aydınuslar, Mete Kalkavanlar, Bülent Yıldırımlar ya bir günden bir gün Riva'da böyle kılıklarına, kıyafetlerine, yemelerine, içmelerine her şeye dikkat etmişler.
<laughs>
Adam tesbihle geziyor, elinde tesbihle dolanıyor Riva'da. Bura ne abi? Kabadayı, kabadayı kahvesi mi buralar?
Ama federasyon zaten öyle. Kurtlar Vadisi gibi diyorlar abi.
Onun için e, yani bazı hakemlerin Riva'daki tutum ve davranışları da her geçen gün enteresan bir noktaya doğru hızla ilerliyor.
Normal.